Ah Devran.
Annem.
Oğlum neredeydin? Gece de gelmedin.
Buralar.
Ha? Ha?
Buralardayım, buralardayım. Hadi.
Hadi.
Hadi, oh yemek acıktık.
Hoş geldin yavrum, hoş geldin. Hadi gel.
Tamam anne yeter, yeter.
Olmaz, az oldu.
Olur mu ya? Annemi memnun etmek için yemen yetmez. Patlayana kadar yemen lazım yamancığım.
Sana da koyuyorum.
Koy anneciğim koy. Ceylan nerede? Niye sofrada oturmuyor?
Otursa niye oturdu diye sor.
O ne demek? Nasıl yani?
Oğlum üzerine fazla var mı, olur mu? Okulda da kötü oldu zaten.
Tamam biz iyi gideceğiz. Evde iyi olacak annem o zaman.
Devran. Devran oğlum bak okulda da kötü oldu bugün. Devran.
Hiç uğraşma anne, boş ver. Kendine gelmiş belli. Dünyayı hepimize dar etmeden rahat etmez.
Abi yardım etmeye çalışıyor ya. Ne sardın gelir gelmez.
Sen işine bak. Ağzının kokusu buraya kadar geliyor zaten. Seninle gene uğraşacağız. Ha? Belli oldu.
Oğlum. Doğru mu?
Anne saçma sapan konuşuyor ya. Yok.
Bak doğru söyle.
Yok vallahi içmedim.
İçtin mi?
İçmedim vallahi içmedim ya.
Ne kadar zor bıraktım biliyorsun.
Ya içmedim. İçmedim.
Bak bakayım bana.
Abi.
Benim canım, benim güzelim.
Neredeydin sen?
Buradayım işte. Sen ne yapıyorsun bu saatte yatakta? Yemek?
Peki böyle.
Ya. Demek iyi böyle. Tamam. Kay bakayım o zaman. Kay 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 kay. Aa, işte bu. Kardeşi gelip abisine sarılmazsa abisi gelip kardeşine sarılır. Konuşmak ister misin?
Yalan söylüyor. İçiyor. Boran'dan sonra başladı. Bazen sarhoş geliyor. Odada bir yerlere vuruyor, duyuyorum ben.
Biliyorum da sen niye abi ispiyonluyorsun bakayım şimdi bana?
Kötü bir şey olmasın diye. Ben Bora'nın babama içtiğini söylemedim çağırınca Boran.
Sen ondan mı oldu diye düşünüyorsun? Kendini mi suçluyorsun?
Tek ben biliyordum.
Bir bakayım. Ben de biliyordum ama. Ben de öğrenmiştim. Bir şey yapabildim mi? Engel olabildim mi?
Ben belki en başından söyleseydim.
Hiçbir şey değişmezdi.
Ben üzülmeyeyim diye böyle diyorsun.
Hayır. Gerçek bu. Ceylan'ım sen babanı tanımıyorsun. O herkesi kandırabilir. Herkesi kendine inandırabilir. Hem de öyle zorla falan değil. Öyle bir sevdirir ki kendini aklın almaz. Zekidir, şeytan tüylüdür, sevimlidir. Umut verir, güven verir. Öyle bir güler ki yüzüne beni dünyada bu adamdan daha çok kimse sevemez ya diye düşünürsün.
O zaman sen ona benziyorsun. Öyle mi?
Ben daha yakışıklıyım. <laughs> Senin kurban olurum senin o güzel yüzüne. Sakın. Tamam mı abi senin bir tanesi sakın. Senin hiçbir suçun yok.
Abi içmedim diyorum, içmedim. Ağzının kokusu geliyor, neyini anlamıyorsun? Allah Allah. Edepsiz.
Ah be, kaçırdık ya. Gider şunu izlerdik bari.
Abi ya.
Ne, yalan mı? <laughs> Hadi. Yiyemezsen seninkileri de ben yiyeceğim, söz. Hadi.
Derdi neyse acısını benden çıkarıyor. Senin derdin ne ya? Ha?
Tamam oğlum ver ben sana fasulye vereyim.
Ya anne fasulyeyle ne alakası var şimdi Allah aşkına ya?
Hiç. Salata olsa konu neyse.
Ceylan gel, gel yavrum gel.
Şöyle oturuyorum bak orada. Ne sen otur. Ben koyarım, otur sen. Çok çok koymayalım, dur geldi sofraya zaten. Yaman. Şunu versen tabak. Hadi. Yukarıdan duyuluyordu sesiniz. Devam etsenize.
Ya al şunu Allah aşkına ya.
Seni dinleyelim Devran. Dün gece neredeydin?
Neredeydim? Kıbrıs oyuna gittim abi.
Ne?
Korkma anne, kazandım.
Aklı sıra alay ediyor bizimle sofrada ya.
Tabii ki.
Mekan işi tamam. İskender İstanbul'a dönmüş.
Tabii ki alay ediyorum.
Babaannem fasulye pilav yapmış, seversin.
Hadi, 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 hadi.
Tamam. Ne yapıyordum? Çalışıyor muydun?
Ya maçı böldüm, maçı.
Ana ben bunu unutmuşum ya. Akıl mı kaldı? Dakika skor.
88, maalesef 2-1.
Ah be ya.
Yiyeceğim mi?
Yok abi.
Niye geldin?
İşte fasulye. Bir de kitap alacağım. Hı. Penaltı!
Oğlum bunlar penaltı falan vermez. Bak VAR'a gidecek hakem bak.
Sabaha kadar gitsin penaltı. Sofi, Sofi.
Ha.
Annem zamanında harama el sürmeyeceksin diye yemin verdirmeseydi var ya gençliğime adardım, gençliğime. Ben biliyorum bu işi ya.
Ne arıyorsun sen?
Hah, buldum.
Aha, aha verdi. Vallahi verdi penaltıyı.
Ne dedim?
Vallahi verdi.
Ne dedim?
Dur, dur ben izleyemem. Tansiyon var bende. Ben izleyemeyeceğim. Dur. Dur. Bak atamazsa.
Geliyor. Vur oğlum.
Gol! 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 Oh be, oh. Aslanım benim be. Heh, işte bu kadar basit ya. Bir topu bir kaleye sokacaksınız ya. Of!
Tamam. E tamam, maç bitiyor. Gideyim ben. Müsaadenle.
Hı.
Afiyet olsun.
Hadi be oğlum.
Ha Sofi.
Ne ulan ne?
Sen haklıydın. Yani ben kendim için intikam değil, ailem için adalet istiyorum. Yani onların da bu acıdan kurtulmasını, iyileşmesini istiyorum.
O kadar eminim ki beni çok yanlış anladığına.
Yani sen girme bu topa demek istedin. Ben takım olarak kazanmamız lazım diye düşündüm. Ne olsun? Kazanmak iyidir. Hele bir de ailenle kazanmak daha iyidir. Hocam.
Kapıyı kapat.
Tamam.
Manas, Bahadır'ım. Böyleleri saman altından su yürütür. Kim kimle dost, kim kime düşman göremez. Görmek için en az onlar kadar sinsi olman gerekir. Kadın olarak erkeğin işine karıştığım için bana kızma. Ama dikkat et. Benim sözümü dinle. Kanıkey Hatun Manas Ağa'na diyor.
Bu bizi ne ilgilendiriyor?
Çünkü haklı. Senin gibi. Manas onu dinlemiyor. Benim gibi. Şimdi söyle bakalım hatun. Kulağım sende çünkü haklısın. Bir dolandırıcıyı dolandırmak için el çabukluğu yetmez. Açık vermemem için ne yapmam lazım?
İskender gibi bir adam mekana bakmaz. Kağıda bakar. Ben sana bu kağıtları hazırlayacağım. O da zaten bunları gördüğü anda işini bilen bir avukat tarafından hazırlandığını anlayacaktır. Ama bu da yetmez.
Çünkü?
Çünkü kanundan kaçarsın. Ama yer altında tanınırsın. Seni oraya buraya mutlaka sorduracaktır. Senin arkanı kollayacak bir adamın var mı içeride?
İstemediğin kadar. Unutmayın avukat hanım. Ben İskender'in oğluyum. İllegalin içine doğdum. Efendim?
Mete Bey?
İskender Bey.
Uyandırmadım inşallah.
Yok yok, kalkmıştım. Nasılsınız?
Yenilgiyi atlatabildim mi diye soruyorsanız. Yok, atlatamadım. O yüzden şansımı bir deneyeyim istedim. İstanbul'a gelince aramamı söylemiştiniz. Müsaitseniz sizi görmek isterim.
Çok müsaitim. Ne zaman isterseniz.
Bugün öğleden sonra diyelim mi? Yalnız ofisinizde ziyaret etmek istiyorum. Kartta adres yok.
Tabii tabii. Ben atarım konumu size.
Oğlum.
Görüşmek üzere.
Ya.
Hah, kalktın mı?
5 dakika daha.
Hadi kalk. Kahvaltını et. Yumurta da yaptım sana.
Kopmuştu ya. Hani siz boğuşurken. Yaptım ben onu.
Çok yakışmış. Annesini düşünmüş de almış sana.
Yakışmasa da takardım ben.
Biliyorum.
Hadi kalk. Kahvaltını et. Sonra da bir okula git, tamam.
Anne benim okul bitti. Master bitti, doktora bitti. Okunacak bir şey kalmayana kadar bitti.
Konuşmak için oğlum. Şu Amerika işini. Anlat hocalarına şeyine. Yok mu derlerse azıcık ısrar et. Saygısızlık etme ama. Gerçi sen saygısızlık etmezsin.
Etmem.
Geleceğini çöpe atacak değiller ya. Bir yolunu bulurlar elbet, değil mi?
Bulunur.
İnşallah oğlum. İnşallah. Hadi kalk.
Anne.
Hı.
Babaanneme söylesene akşama sarma yapsın.
Ben yaparım oğlum.
Yok, o yapsın.
İyi, söylerim. Hadi kalk.
Girişimciymiş. Lan oradan.
8. milenyum problemi de bu işte. Ne yapalım? Bildiğimiz sorudan başlayacağız.
İskender Bey, hoş geldiniz.
Hoş bulduk Mete Bey. Hoş bulduk. Vallahi gelir gelmez aradım.
Aklınıza kazınmışım demek.
Ah, söylemiştim ya, eğer kaybetseydiniz kesin unuturdum ama kazandığınız durum değişti. <laughs>
Bir set daha yapalım diyorsunuz yani.
Ay yok. Ben oyuna gelmedim.
Emin misiniz?
Aha.
İntikamınızı alırsınız diye düşünmüştüm.
Ay yok yok yok, intikam değil. Yani savaş ilanına gelmedim. Size bir anlaşma teklif etmeye geldim.
Nasıl bir an? Bir şey içer misiniz bu arada?
Yok, gerek yok. Bu ne böyle? <laughs>
Mutlu son problemi. Matematik. Hobi gibi bir şey benim için. Beyin jimnastiği gibi düşünebilirsiniz.
Mutlu son. Hesap işlerine ilginiz var yani.
Pek aynı şey değil ama
O zaman bu mekan, o saat, kapıdaki o araba, Kıbrıs kumarhanelerindeki fütursuz geceler nasıl oluyor?
sizi maliyeye mi gönderdim?
Yok. Ama iyi bir anlaşma yapmazsak ben maliyeyi gönderebilirim.
Ben şu an neyle tehdit ediliyorum anlamadım açıkçası. Alt üstü oyunda birazcık paranızı aldım. Bu kadar kindar olmayın.
Ben kin tutmam. Çünkü insanları silmeyi gerektirir. Ben uzlaşmaya inanırım. Kimin ne zaman ne işe yarayacağı belli olmaz ama herkes benim gibi değil tabii.
Doğru. Bazıları kötülükleri unutmuyor, affetmiyor.
O kadar haklısınız ki Mete Bey. Ne insanlar var. Ben de o insanlar yüzünden iş tutamıyorum. İnanır mısınız?
Sizin için ne yapabilirim?
Elimde bir miktar para var. İnternasyonel bir uyuşturucu parası sisteme sokmam lazım. Aklarsanız sevinirim.
İlahi İskender Bey.
<laughs> Değil mi? Değil mi Mete Bey? <laughs> Ya şimdi bir salgın oldu. Böyle maşallah her mahallede bir mekan. Başlarında da böyle yakışıklı genç çocuklar. Kollarında milyonluk saat, altlarında milyonluk araba. Yanlarındaki kadınlar böyle gırtlaklarına kadar altınlara, pırlantalara boğulmuş, böyle nefes alamıyorlar. Nereden geliyor bu para? En iyisi kurcalama. 3 gün önce piyasada olmayan adamlar benim oturmam gereken koltuğa nasıl geçtiler? En iyisi kurcalama. Ama ben kurcaladım, öğrendim. İşini çok iyi yapmışsın, tebrikler. Avukatınız kim? Tanışmak isterim doğrusu.
Neden bahsettiğinizi bilmiyorum.
Şöyle açıklayayım canım. Burası senin değil. Soruşturdum. Bizim Hayri'nin üstüne görünüyor. Benimle iş yapmadı, sana güveniyormuş demek. Senin burada %2 ortaklığın var. Ama genel müdür yapmışlar seni. Bütün kararlar senin onayınla alınıyor. Neden? Çünkü bu iş böyle yapılırdı ondan. Kontrolünü kaybetmeyeceksin, kendini koruyacaksın. Tebrikler. Şimdi benim acilen bu akşam Kırgızistan taraflarına havale yapmam için kurulu bir sisteme ihtiyacım var. Sen o bana ayak direyen Hayri'ye söyleyeceksin, o halledecek. Ben de nakit parayı anında elinize sayacağım.
İskender Bey, doğru mu anlıyorum? Hayatınızda bir defa gördüğünüz biriyle milyonluk bir anlaşma yapmak üzeresiniz. Bence yapmayın, uyarmış olayım. İnsan bu devirde babasına bile güvenmemeli, değil mi?
Değil mi? Güvenmiyorum zaten. Ama sana da fazla bir seçenek bırakmıyorum. Ya bu işi halletmeme yardım edersin ya da ben bir telefonla seni mali takibe aldıracağım. Elimde yeterince delil var. İstersen avukatını ara. Ya da bu kısmı geçip komisyonunu konuşalım. Ha? Bu paraları Kıbrıs'tan getirdim. Yetmezmiş gibi bir araba dolusu daha var. <laughs> Bu paraların sahibiyle parça başı çalışıyoruz. Belki duymuşsundur adını, Karga diyorlar. Böyle internasyonel bir iş adamı. <laughs> Bu onun parası. Ama kaynağı illegal olunca onun için bir kağıt var. Boşuna anlatıyorum değil mi? Sen zaten biliyorsun bu işleri.
O zaman siz de ne yapacağınızı biliyorsunuz İskender Bey.
Hayri. <laughs> Dün konuştum, bana olmaz çekti it.
Doğrudur. Muhasebeye o bakıyor. Bu akşam 12 ayrı hesaptan sahibine gönderecek. Ama bir kerelik.
Mete Beyciğim, biz daha iyi tanışmıyoruz. Ben akıllı adamımdır. Eşeğimi sağlam kazığa bağlarım. O paraların yattığını gözlerimle göreceğim.
Tamam. Söylerim akşam Hayri'ye. Gelir. Siz de yerimizi biliyorsunuz. Buyurun gelin, başında bekleyin.
Beklerim. Beklerim. Ha bu arada kağıt dediğime bakma. Bu kağıtların başına bir şey gelirse karga bedelini ağır ödetir.
Ama sana ödetir. Demek ki bedel ödemenin vakti geldi İskender.